Sanem.
Git.
Sanem.
Git.
Ne yapıyorsun?
Ya git.
Ne, Sanem, Ne yapıyorsun?
Gelme.
Ne yapıyorsun? Sanem.
Gelme.
Sanem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Işık ayarlarına kadar hareket edemiyorum ben şu anda. Işığın kesme.
Ne yapıyorsun böyle botokslu gibi kalmışsın burada? Ne yapıyorsun? Kalk. Aa, ışık ayarı falan yapıldı. Manyak mısın? Set başlayacak hadi.
Ne diyorsun ya?
Hadi hadi.
Oynadılar mı benimle?
Set başlıyor. Şarıya basma, şarıyı bozma.
E bak sen bastın.
Basmadım, basmadım.
Hayır hayır sakin ol. Ay, sana söylerken benim elim ayağıma dolandı. Tamam hadi yaparsın.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Heyecan yapma Güliz, tamam aynen devam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hazırsa üç, iki, bir, oyun.
Başlıyoruz. Hadi.
Kestik, kestik. Kestik, tekrar alıyoruz. Eli titriyor, kestik.
Olur böyle.
Titriyor. Ya, sakin olsana sen ya. Arkadaşa kahve götürdüğünü düşün ya. Ya kendini kötü hissetme. Doğal bir şey bu. Tabii.
Sakin ol Güliz, rahat ol. Gördün mü şaheserini? Ha? Sana diyorum hiç oraya buraya bakma. Güliz'e diyorum. Heveslendirdin, düşürdüğün hale bak.
Tamam Deren, tamam germe.
Hayır ben tanımıyorum sanki çalışanımı.
Üç, iki, bir, oyun.
Kestik.
Hocam pardon ya.
Sen bir şey yapmadın. Yok yok, onun beceriksizliği.
Döktü, kendi döktü.
Böyle birilerini alıyorlar, kameranın karşısına koyuyorlar işte. Hiç.
Gömleği değiştirelim Deren.
Sanem, oyuncunun gömleği değişecek.
Tabii Deren Hanım. Geldim Deren Hanım.
Sanem bu ikinci seçtiğim gömlek var ya alternatif olan onu giydirin.
Tabii Deren Hanım.
Evet hadi başlayalım bakalım. Hadi dökmeden, titremeden hadi.
Üç, iki, bir, oyun.
Kestik.
O yapamıyor.
Bir dakika, bir dakika. Yalnız arkadaşlar, e, severek içmesi gerekiyor oyuncunun. E, lütfen severek içebilir mi?
Git söyle şunu. Sen söyle sen. Tamam. Gülümseyerek içsin şöyle sırıtsın.
C J.
Evet.
Oyuncuya söyler misin severek içmedi?
Tabii. <clears throat> Ee, yalnız severek içmeniz gerekiyor. Ürünü pazarlamamız için öyle öyle kötü bir içecek değil ki o yüzünüzü böyle içince buruşturuyorsunuz. Öyle olmaz. Lütfen. Sonuçta o kadar para verdik size. Bunu iyi şey yapmanız lazım değil mi? Lütfen. Severek içelim, gülümseyelim.
Bir de parmağıyla markayı kapattı. Farklı bir açıdan tutarsa daha iyi olabilir parmağını.
Yo, elinin mesafesi iyi. Parmağıyla logoyu işaret ediyor.
Siz öyle mi düşünüyorsunuz Aylin Hanım?
Öyle bence.
Benim hiç dikkatimi çekmemişti. Ama siz çok güzel düşündünüz yani. Ben bu şekilde düşünmemiştim. Olaya çok güzel bir yerden baktınız.
Ama o aksa eli çok tuhaf görünecek.
Bir saniye Deren. Ee, şimdi şöyle, organik bir marka bu. Sıradan bir ürün satmıyoruz biz. Dolayısıyla müşterinin gözüne gözüne tuhaf tutuşlarla markayı sokmamıza gerek yok. Yenilikçi olmak adına söylüyorum ben.
Ama Can Bey müşterimiz de diyor ki...
Müşteri bence benimle aynı fikirdedir Aylin.
Ee, arkadaşlar, Can Bey zaten işinde uzman değil mi? Can Bey siz nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Çok teşekkürler. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Hadi bakalım yerlerimize.
Sen de bilmediğin işlere karışmazsın işte böyle.
Reklam çekiyoruz, marka kapalı Deren. Delirtme beni.
Rezil oldun, haberin yok haberin.
Evet miyiz?
Evet, değişmedi. Hiçbir şey değişmedi. Hadi başlıyoruz, hadi. Hadi bakalım güzel bir çekim severek. Şöyle içtenlikle içelim, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi başlayalım, say.
Üç, iki, bir, oyun.
Kestik. Kestik. Tekrar alacağız. Kestik.
Papatya çayı işe yaramadı hoca, hala gergin.
Yani işinde çok iyi ama işte böyle bu adamın huyu böyle.
Arkadaşlar hazırsak. Tekrar kayda girdik bu arada.
Ya ne diyeyim ya? O benim arkadaşım bu. Hı, Güliz. Çok tatlı. Ya biraz dedikodu yapmayı sever ama seviyorum, çok seviyorum. Çok tatlı. Çocuk yeteneksiz bence. Vereyim size bir tane.
Evet, teşekkür ederim.
Ah, çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Ya baksanıza çok güzel değil mi? Benim canım arkadaşım ya. Of!
Sanem, Sanem sen buraya gelir misin? Orası müşterinin monitörü. Gel buradan izle, gelsin. Gel buraya, sen buradan izle.
Pardon.
Gel. Gel şunu çek şöyle.
Ne yiyorsun?
Çekelim onu şöyle.
Bir şey mi yiyorsun? Ben onların monitörüne meraklı değilim ki zaten ya.
Ne yiyorsun hakikaten ya biraz?
Göreyim seni.
Evet, hadi başlayalım.
Üç, iki, bir, oyun. Ne oluyor ya?
Alayım onu ben.
Hareketlere bak.
Kestik.
C J.
Ne yapıyorsun arkadaşlar? Açık büfe mi zannettin orayı?
Ha e, şey. <clears throat> Böyle mi içeceksin? Bunu güleceksin benim gibi. Gösterdim de hocam.
Ne yapıyorsun?
Çık, çık.
C C, içme.
Pa par pardon. Kayıtta mıydık? <laughs> Tam, tamam, tamam. Ee, Can Bey, tamam, özür dilerim. Özür dilerim.
Bunun ayarını ben yapacağım da.
Davranış bozukluğu yaşıyor şu anda.
Geç.
Böyle şeyler bozmasın seni, tamam mı? Buradan devam et.
Kayıt.
Kim bu?
Osman bir köfte yapmış, gel.
Kim bu?
Allah'ım.
Acacına çalışılmaz, gel acacına. Çok güzel köfte, şunun bir tadına bak. Açık açık büfemizde hepsi var.
Ya iyice sirke döndü ha burası.
Kestik.
Güvenlik yok mu?
Piknik alanına çevirdiniz burayı ne köftesi?
Ne?
Çekin şunları.
Beyefendi bakar mısınız?
Güvenlik yok mu ya?
Çıkar mısınız?
Çok pardon, açık büfede her şeyimiz var.
Çık şuradan. Köfte gösteriyor hala bana.
Cece kim o?
Ee, Deren Hanım lütfen sakin olun.
Tanımıyorum ben.
İpini koparan sette.
Tamam.